Ha bunu düşüreceğim. Alabiliyor musun bunu? Ha, aldım bunu.
Reklam bas kanka, baya izleyici var, gelsin paracıklar, oyunda da zenginsin he e buldun yine yolunu kanks.
Tamam tamam. üç bin, üç bin, üç bin, üç bin. Right kuşu. Reklam is coming. iki bin altı yüz yetmiş sekiz dolar gelecek. Böyle bir para sikişi olamaz. B T C daha var. Onu ilerleyen zamanlarda yapacağım. Aa doğru, B T C'yi satıp devam edebilirim. Yeni arttı izleyici sayım. Dur yemeklerim canım. Ha bunu geri çek.